Büyük bir sanat filmi çekiyoruz. Audition için çağırıyoruz sizi. Havaalanına gelin, uçak sizi bekliyor. Buraya getirecek.
Vatan sana canım feda.
Beyler, biletleriniz.
Neyin içine düştük abi biz?
Hadi bakalım kalkıyoruz, çalıştır motorları.
Malta'ya gidiyoruz.
Bir audition yapacaklar size. Verecekler küskü. İnim inim inleyeceksiniz.
Bizi burada sanat filmi ayağına var ya.
Hoş geldiniz. Ben Nesrin. Görmüş olduğunuz her şeyi yiyebilir, içebilir ve kullanabilirsiniz.
Yemin ediyorum rüyalarımda gördüğüm kadın bu.
Efendilerimiz sizin için hiçbir masraftan kaçınmadılar.
Efendilerimiz mi?
Efendilerimiz.
Oğlum bu ne? Burası Puff Daddy'nin parti evi gibi bir yer olmasın ya. Baksanıza maskeler.
Hep iyi düşünüyorsunuz. Kaçın lan!
Bizim yüzümüzü görmek herkese nasip olmaz gençler.
Çok karanlık. Yüzünüzü biz göremiyoruz. Yani göremedik. Ben şu an hiçbir şey görmüyorum mesela.
Sınavdasınız.
Çok pırgalamayın olur mu?
At bakalım zarları.
Bak bakalım hesabına.
12 milyon takipçi mi? Faydalanın benden. Allah'ım ateşleri veriyorum. Bana bunlarla gel efendi abi.
Demek ki ünlü olmanın gerçekten bir bedeli varmış.
Cennet cennet. Biri beni karısı yapmış.
Come on man, come on. Ne oluyor lan?
Sen kimsin abi? Kont kont. Efendiler, kontlar görüyorsun değil mi? Ne biçim ortam yapmışsınız be? Helal size.